Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, bugün Kurban Bayramı'nın birinci günü. Rabbim kesmiş olduğunuz kurbanlarınızı inşallah dergahı uluhiyetinde kabul buyursun. Kurban hadisesi nasıl gerçekleşmiş? Kurban kim tarafından ilk olarak uygulanmış? Bu konuyla ilgili bir video hazırlamak istedim. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı biliyorsunuz, Halilullah, Allah-u Teala'nın dostu lakabıyla. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yıllar geçmesine rağmen bir evladı olmamıştı. O ellerini kaldırarak Rabbine şöyle dua ediyordu. Ya Rabbi, bana salihlerden olacak bir evlat ver. Saffet suresi 37. ayet. Duasının üzerinden yıllar geçmiş, Hazreti İbrahim'in hicreti Mısır'a kadar uzanmıştı. Bir müddet burada kalan güzide insanlara Hacer isminde birisi daha katılmıştı. Bir rivayete göre o bir kral kızıydı. Başka bir rivayete göre ise Mısır'ın doğu illerinden koparılmış ve Mısır sarayına gönderilmiş bir cariyeydi. İşte bu cariye İbrahim Aleyhisselam'ın eşi olmakla şereflendi. Bir süre sonra Yüce Allah onlara bir çocuk nasip etti. Adını İsmail koydular. Hazreti İsmail'in doğumundan sonra Hazreti İbrahim'in eşi Sare ona Hacer'le İsmail'i başka bir yere götürmesini söyledi. Hazreti İbrahim Allah'ın izniyle Hacer'i ve İsmail'i yanına alarak yola çıktı. Günlerce yürüyerek ovalardan, tepelerden, ıssız çöllerden geçtiler. Mekke yakınlarına kadar geldiler. O sırada İsmail aleyhisselam 2 yaşındaydı. Sonunda bugünkü Kabe'nin bulunduğu yere vardılar ve bir ağacın altında durdular. Etrafta kimse yoktu. Hazreti İbrahim ana ile oğlun yanına biraz yiyecek ve su bıraktıktan sonra oradan uzaklaştı. Ey Rabbimiz! Ailemden bir kısmını senin hürmetli evinin yanında ekinsiz bir vadiye yerleştirdim. Namazlarını beytinin huzurunda dosdoğru kılsınlar diye. Ey Rabbimiz! Sen de insanlardan mümin olanların gönüllerini onlara meylettir. Onları meyvelerle rızıklandır ki onlar da nimetlerinin kadrini bilip şükretsinler. Ey Rabbimiz! Şüphesiz ki sen gizlediğimizi de açığa vurduğumuzu da bilirsin. Ne yerde ve ne de gökte hiçbir şey senden gizli kalmaz. İbrahim Suresi 14. ayet. Hacer, Hazreti İbrahim'in arkasından Bizi bu ıssız yere bırakıp nereye gidiyorsun? Biz bu dağ başında ne yaparız? Nasıl yaşarız diye bağırmıştı. Bir süre sonra Hazreti Hacer şöyle seslendi. Yoksa bizi buraya bırakmanı Allah mı emretti? O zaman Hazreti İbrahim döndü ve şöyle dedi. Evet, Yüce Allah emretti. Bunun üzerine Hazreti Hacer, öyleyse Allah bize yeter. O bizi korur, bizi besler dedi. Hazreti Hacer ağaç dallarından ve taşlardan bir kulübe yaptı. Orada yaşamaya başladılar. Fakat bir süre sonra suları bitti. İsmail susuzluktan ağlamaya başladı. Çocuğun ağlayışları Hazreti Hacer'i çok üzüyor, ne yapacağını bilemiyordu. Aceleyle dışarıya çıktı, hızla Sefa tepesine yürüdü. Tepenin üzerine kadar çıktı, etrafına baktı, hiç kimse ve su yoktu. Tepeden indi. Koşarak bu sefer karşıdaki Merve tepesine tırmandı. Orada da kimseyi göremedi, suyu da bulamadı. Uzaktan uzağa kulübede ağlayan İsmail'in sesi geliyordu. Hacer, Sefa ve Merve tepeleri arasında kendini kaybetmiş gibi tam 7 kere gidip geldi. Güneş iyice yükselmişti. Hacer ümitsizlik içinde kulübesine döndü. Kulübeye girince İsmail'in yanı başında bir su gördü. Hazreti Hacer suyun aktığını görünce boşa gideceğinden korktu ve Arapça zem zem yani dur dur demeye ve eliyle suyu tutmaya başladı. Böylece Yüce Allah onların imdadına yetişti ve susuzluktan kurtuldular. Hacer Allah-u Teala'ya sonsuzca şükretti. Bugünkü Kabe'de bulunan Zemzem kuyusu işte bu sudur. Hazreti Peygamber bu hadiseyle ilgili olarak şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala İsmail'in annesi Hacer'e rahmet eylesin. Eğer o Zemzem'i kendi haline bıraksaydı da suyu avuçlamasaydı akıp giden bir ırmak olurdu. Artık Hazreti İsmail de büyümüş, koca bir delikanlı olmuştu. Hazreti İbrahim bir gün Mekke'de bir rüya gördü. Rüyasında oğlu İsmail'i Allah-u Teala'ya kurban ediyordu. Önce bu rüyasının doğruluğundan şüphe etti. Ancak aynı rüyayı daha sonraki gecelerde de görünce bunun Yaratan'dan gelen bir emir olduğunu anladı. Yüce Allah Hazreti İbrahim'i çok ağır bir sınava çekiyordu. Oğluna ip ve bıçak almasını, birlikte dağa çıkıp odun getireceklerini söyledi. Zaten baba oğul sık sık yakınlardaki dağlara gider, oradan odun getirirlerdi. İsmail ip, balta ve bıçak aldı. Hazırlıklarını gördüler. Beraberce yola çıktılar. Allah'ın dostları en ağır sınavlardan geçiyordu. Babası İsmail'e yaklaştı ve şöyle dedi. Ey yavrucuğum, seni rüyamda boğazladığımı görüyorum. Buna ne dersin? İbrahim Aleyhisselam'a teslimiyet abidesi halim bir oğul verilmişti. Babasına, ey babacığım, ne emrolunduysan onu yap.
Sen beni inşallah sabredenlerden bulacaksın dedi. Saffet suresi 102. ayet. Peygamberlerin rüyaları da bir tür vahiydir. Konuyla ilgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Peygamberlerin gözleri uyur fakat kalpleri uyumaz. Hz.İBRAHİM, Hz. İsmail'i alıp Mina'da kurban edeceği yere götürdü ve çocuğunun ellerini ayaklarını bağlayıp şaka üzere yatırdı. Daha sonra Hz.İBRAHİM oğlunun gözlerini bağladı. Onu kurban etmek üzere sağ yanının üzerine yatırdı. Bıçağını çekti, oğlunun boğazına sürdü. Ama bıçak kesmemişti. Hz. İsmail babasına kendisini yüzüstü döndürmesini ve yüzünü görmemesini söyledi. Sanıyordu ki babası onun yüzünü gördüğü için dayanamıyor ve bıçağı bastıramıyordu. Hz.İBRAHİM oğlunun dediğini yaptı. Onu yüzüstü döndürdü ve bıçağını bir kere daha sürse de bıçak yine kesmedi. Hz. İbrahim'in ve İsmail'in bu samimi teslimiyetleri ve itaatleri Rabbimiz tarafından kabul gördü ve onlara şöyle seslenildi. Ey İbrahim! Gerçekten rüyanı doğrulayıp onayladın. Biz iyilik yapanları işte böyle ödüllendiririz. Bu gerçekten çok açık bir imtihandır. Saffet suresi 106. ayet. Her ikisi de Allah'ın bu teslimiyet imtihanını kazandı. Buna karşılık Allah onlara katından Cebrail aleyhisselamla bir kurban gönderdi. Biz oğluna bedel ona büyük bir kurban verdik. Geriden gelecekler arasında ona iyi bir nam bıraktık. İbrahim'e selam dedik. Biz iyileri böyle mükafatlandırırız. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandır. Bu olay Hz. İbrahim'in Allah'a itaatini, Hz. İsmail'in de hem Allah'ın emrine hem de babasına teslimiyetini gösteren çok güzel bir örnektir. O günden kıyamete kadar kurban ibadetiyle bu büyük itaat ve teslimiyet eylemi yad edilecektir. Ebu Muhammed Ka'b bin Ücre şöyle anlatır. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza gelmişti. Kendisine ya Resulallah, sana nasıl selam vereceğimizi öğrendik ancak sana nasıl salavat getireceğiz diye sorduk. O da şöyle cevap verdi. Allah'ım, İbrahim'e ve aline salat ettiğin gibi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve aline de salat et. Allah'ım, İbrahim aleyhisselama ve aline hayır ve bereket lütfettiğin gibi Muhammed aleyhisselama ve aline de hayır ve bereket ihsan et. Şüphesiz övülmeye layık olan sensin.
Ve yücesin deyiniz buyurdular. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım tezcan özkaya. Instagram olan herkesi beklerim. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.